Hepsi de nankör bizim insanlarımızın. Değerini bilmiyorlar Tayyip babamızın yani. Şu zamanda şu devirde yani adam elinden geleni yapıyor ama bizim insanlarımız bilmiyor. Kurban olsunlar Tayyip babamıza. Ben bunu söylüyorum yani. Allah ondan da razı olsun. Bu kadar söyleyeceklerim benim yani.
Buyur abla.
Aç,
Aç. Millet aç, millet.
aç olabilirsiniz ama adam elinden geleni yapıyor yani.
Kızımızın tuzu kuru herhalde. Tuzu, kızımızın tuzu kuru.
Mısın? Ben fakirim amca.
Gidiyorum pazarda şey topluyorum.
Olabilirsin. Bizim insanlarımız
Evet. Pazarda sağdan soldan domates topluyorum ucuz yerlerden. on altı milyon emekli sürünüyor, sürünüyor.
Ülke, ülke batıyor, ülke. Ülke batıyor. Ne batmıyor?
Gelse daha mı iyi olacak sence? Kurban olsunlar Tayyip Erdoğan'a.
on milyon Suriyeli var. Onlara bakıyor, bize bakmıyor.
Yolladı amcacığım mültecileri yolladı, merak etme. Tuzum kuru benim. Sen gerek kafanı.
Git hadi yürü, yürü anca gidersin hadi.
Çok ayıp ya.
Bunlar böyleler. Bizim insanlarımız gözü doymuyor yani. Daha fazlasını istiyorlar. Adam elinden geleni yapıyor. Bizim vatandaşımızın gözü aç. Daha fazlasını istiyorlar.
Tayyip'i ararız. Vallahi ararız. Yemin ediyorum ararız. Çünkü biz aç, Türkiye satar C H P'ye gelirse.
Satar.
Haberin olsun. C H P satar yani Türkiye'yi.
Zaten satma durumundalar ki satmaya çalışıyorlar.
Şimdiye kadar bak hep memleket battı, şöyle oldu. Ben elde hiçbir şey olmadı. Korkuyla olmaz. Hiçbir şey de olmadı.
Yani memnun musun şu düzenden?
Ya memnun
Helal olsun sana. Ya ne olacak artık? Yani yani memleket bitmiş hala hala iyi tamam bitmez.
Bu ülkenin vay haline yavan ekmek yersiniz. Şimdi yağlı yiyorsunuz. Yarın bir gün yavan ekmeğe muhtaç kalacaksınız.
Niye yerim? Niye, niye yerim? Atalarımız yedi biz de yeriz ya. He, yenilmesi.
Buyur.
Söylesene, tutmayan var mı?
Buyur.
Hadi canım sen de külahımı anlat sen benim. <laughs> Benim külahımı anlat külahımı.
Ne dedin abi anlamadım. Ne dedin? Ne dedin anlamadık.
Taraf tutmayan adama bak. Taraf tutmuyormuş. Hadi canım sen de. Hadi.